Hoş geldiniz. Arkadaşlar bakın. Osman abi yanına gittim. Dedim ki Osman abi şu arabam bu arabam bu arabam yandı. Lütfen ama lütfen şunları kurtar dedim. Osman abi dedi ki sadece ama sadece Bugatti'yi kurtarabilirim. Öbür Tofaş'ın ve Lamborghini'nin inanılmaz çok yanmış. Onları kurtarmam imkansız ama Bugatti'mi kurtardı arkadaşlar, görüyorsunuz. Arkamda Bugatti'm var. Bugatti Divo. Ama kırmızıydı. Siyahla kırmızı karışımıydı. Dedi ki biraz değiştirelim, mavi yapalım yoksa babam görür. Ona göre değiştirdik biraz arkadaşlar ama Osman abi şöyle bir şey dedi. Dedi ki Ahmet bugün inanılmaz bir Bugatti gelir Los Santos'a. Bugatti Monster dedi. Dedim o nasıl bir şey abi? Görsün dedi. Bana gösterdi nerede olduğunu arkadaşlar. Haritada size göstereyim. Şurada. Şurada aynen gösterdiği yer şurası arkadaşlar. Orada mafyalarda bugün böyle bir pazarlık çekişmesi var orada. Büyük mafyalar orada. Eğer oradan o arabayı çalarsan, kaçırırsan manyak kralsın diyor Los Santos'ta. Hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım. Beğeni butonları görelim. Yapıştırın beğenileri arkadaşlar. 10.000 beğeninin üzerine bekliyorum. Yapıştırın. Geriye yaslanın. Gerisi benle ve Ahmet'te arkadaşlar. Bir Ahmet. Hadi gidelim şu mafyayı mahvedelim arkadaşlar. Çok büyük, inanılmaz büyük bir mafya ordusu orada arkadaşlar. Orada kurtulabilir miyiz? O da başka bir mesele. Bir de şöyle bir şey var. Nasıl bir monster araba onu da göreceğiz arkadaşlar. Bugatti'nin Monster'ıymış. Hadi bakalım. Şimdi oraya doğru gidiyoruz arkadaşlar. Oraya giderken size bir soru soracağım. Bakalım kaç kişi benim memleketimden arkadaşlar. Hangi memlekettesiniz ya da neredesiniz, hangi şehirdesiniz arkadaşlar? Onu bir yazın, atıyorum. Abi ben İzmir'de oturuyorum ya da Antalya ya da İstanbul. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bakalım benim memleketim çıkacak mı? Benim memleketim biri çıkarsa onu başlatacağım. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Tamam mı? Hadi bakalım. Let's go! Abi felaket olarak var ya abi, Bugatti'nin oraya gidiyorum ama üf 250. 300 kilometre hızla gidiyorum şu an. 350 olacak. Üf kaza yaptık. Bugatti Divo. Divo in the house. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz. Şuradan döneceğim. Okey. Aşağı doğru ineceğiz buradan arkadaşlar. Abi vallahi bak çok zorlanacağız arkadaşlar. Bugatti Mugatti ama Osman abim diyor ki bunlar var ya öyle kolay molay mafya değil, bunlar en zorları diyor. Bakalım nasıl bir şey olacak arkadaşlar. Çok korkuyorum abi, zaten babam peşimde. Mafyalar peşimde, arabaları çaldım zaten. Şimdi bir de bu geldi. Abi işim bitecek var ya. Şu arabayı şuraya koyayım arkadaşlar. Buralarda bir yerde olmaları lazım. Tamamdır. Arabamızı buraya park ettik. Güzel. Silahımızı da aldık arkadaşlar. Oo, oo adam buraya koymuş bile. Bakın bir adam burada duruyor. Bir tanesi burada. Gitti bu. Allah rahmet eylesin. Tamam. Gönderdik arkadaşlar, gelin.
Bu şimdi buraya koymuşlar ki buradan kimse girmesin içeriye diye arkadaşlar. Bakın sene şuraya. Kapatmışlar resmen. Oo, burada da adamlar var. Aa, şuraya çıkabilirim herhalde. Dur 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 dur. Şuraya çıkarsam efsane olur. Oo abi doluşmuşlar buradalar. Bak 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 bak. Bir sürü kişi var burada. Çıksana şuraya. Görmesinler beni. Şuradan çıkıp yukarıdan bir bakmamız lazım arkadaşlar. Neyin nesi? Neredeler? Araba oradan gözüküyor mu? Bir bakmamız lazım. Buradan bir şöyle al, tamam. Okey. Of, arabamız burada. Bugatti abi, Monster Bugatti. Abi bunlar çok iyi abi. Ben bunları nasıl öldüreceğim? Bunlar inanılmaz çok. Şimdi bak şöyle yapsak, öbür bölümde çok güzel olmuştu. Arabalara bombaları koysak. Ondan sonra suya atlasam şuradan. Şuradan suya atlasam. Bugatti'nin arka tarafından çıksam. Arabaya binsem. Şuradan basarken bombayı patlatsam hepsi gider. Üf, plana bak. Felaket olur arkadaşlar. Şunlar beni görmediğine göre in aşağı, in. Çat çat çat, in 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 in. Tamam, gel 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 gel. C4'leri al. Tamam, güzel. C4'leri aldık arkadaşlar. Tamam, patlatacağız bunları. Duymasınlar. Hepsi öbür tarafa bakıyor zaten. Tamam, güzel. Gel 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 gel. Suya, aynen bundan suya atlayalım. Atla. Öbür taraftan çıkmamız lazım arkadaşlar. Operasyon başlıyor. Hadi bakalım. Ahmet'im yaparsın be. Kötü adamların elinden alacağız. Bunlar arkadaşlar suyun içinden gidiyorum. Şurada bak jet skiler de geliyor. Onlar da görmesin beni. Bak geçiyorlar. Geçtiler. Tamam. Çık. Ha, şuradan çıkabiliriz arkadaşlar. Arka tarafa da C4'leri koyarsak efsane olur. Çık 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 çık. Adamlar var. Bunları indirmem lazım arkadaşlar. Bunları kesinlikle indirmem lazım. Yoksa bunlar onlara ses ederse işim bitti. Tamam, bunlar gitti, bunlar gitti. Suya düştü onlar da. Tamam. 6 tane C4'üm kalmış arkadaşlar. Onlar da buraya yerleştirmemiz lazım. Üf, çok heyecanlı lan, yemin ediyorum. Bak duymasınlar sesimi. Tamam, güzel. Bak hepsi öbür tarafa bakıyor. Bunlar pazarlık işinde şu an arkadaşlar. Bir de şunların arasına atarsın. Vallahi görmedi, süper. Şuraya da. Tamam, gel, gel, gel. Şimdi arkadaşlar sinsi bir şekilde dur bakayım, şuradan çıkabilir miyiz? Çıkamayız arkadaşlar. Şöyle gitmem lazım. Hadi bakalım gel. Hadi Ahmet yapabilirsin. Koş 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 koş. Of, görmediler. Vallahi görmediler. Hazır mısınız arkadaşlar? Arabaya biniyorum. Arabadan kaçtıktan sonra bombaları patlatacağız. Hatta arabaya binince de patlatabiliriz arkadaşlar. Bin.
Görünmüyor. Bindim arabaya. Arabaya bindim. Hazır mısın? 3, 2, 1. Let's go! Woohoo! Görüşürüz. <laughs> Yes, işte budur be. Oldum yemin ederim monster'ı. Çık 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 çık. Bas bas bas. Oğlum çık lan. Çık, gelecekler yemin ederim. Şimdi öbür adam şey yapmıştır arkadaşlar. Oh shit. Şöyle çıkmam lazım arkadaşlar. Bas. Abi tekerlere bak. Uf, abi araba felaket yemin ediyorum. Hızlı da ha, yavaş da değil. Acayip hızlı araba. Bu tekerlerle var ya ben ortalığı yıkarım yıkarım. Yemin ederim yıkarım. Şuna bak. Üf. Bugatti'ye bakar mısınız arkadaşlar? Nasıl Bugatti?